Zap suyuna giden yol. Dolunay azaplığında vatanımın ay yıldızlı saçlarına vurgun düşmüşüm. Alın yazımıza vatan ve bayrak şehitlik yazılmış. En güzel türkü kurşun söyler özüme. Ola ki Tendürek adı, Cudi, Gabar türkülerinde muhabbeti bulurum bir zaman. Şehadetse aslanların savaşında, ölümsüzlük, şehitlik, bayrak hilalinde can veren, kan veren yiğitler, yar gönlümüze düşenden çıktık dağların başına, karanlık gecede el uzattık hilale, vurgun yedik seher rüzgarında, gurbet türküleriyle selam ettik yar diyarına. Vatan türküsünde kendimizi bulduk, savaş türküsüyle huy eyledik her zaman. Kürşat baskınlarında şehadetime destur verilirken tekbir ilahi.